Bugün sizlerle bayat pideleri veya ekmekleri değerlendirebileceğiniz inanılmaz pratik ve aynı zamanda çok lezzetli bir ana yemek tarifi paylaşıyoruz. Adına yoğurtlu kebap veya basit bir kıymalı tirit diyebilirsiniz. Kebap tarifimizin detaylarına geçmeden önce tüm tariflerimizi kaçırmadan takip etmek için kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. İşe önce kıymalı içi hazırlayarak başlayalım. Bir adet soğanı küçük parçalar halinde doğruyoruz. Ben elimde soğan kokusu olmasın diye doğrayıcı kullanıyorum. İçinde kırmızı ve yeşil biber de kullanacağız. Onları da temizleyip küçük küçük doğruyoruz. Artık pişirmeye geçebiliriz. Tavaya zeytinyağını aktarıyoruz. Yağ ısınınca soğanları ekleyip güzelce kavuruyoruz. Üzerine sarımsak. Kavrulma sırasında çok az da tuz ekleyebilirsiniz. Soğan kavrulduktan sonra kıymayı ekliyoruz ve top top olmasına izin vermeden ezerek karıştırıyor ve kavuruyoruz. Sıra baharatlarda. Tuz, kırmızı toz biber ve karabiber. Artık biberleri de ekleyebiliriz. Renk vermesi için salça da ekliyoruz.
Hafif kavrulduktan sonra domates sosunu da ekleyip karıştırıyoruz. Harç aslında hazır ancak hafif sulu olmasını istiyoruz. Bu yüzden biraz sıcak su ekleyip lezzetlerin tamamen bütünleşmesi için kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. O sırada da pideleri hazırlayalım. Önce hepsini küp küp doğruyoruz. Bayat ekmek de olur tabii ki. Kebapçılardan tırnak pide de alabilirsiniz ama hamur benim işim derseniz sağ üstteki linkten tırnak pide yapımına ulaşabilirsiniz. Tavaya tereyağını aktarıyoruz. Baharat da kullanacağım. Biraz pul biber, karabiber ve kırmızı toz biber. Pideleri de koyup karıştırıyor ve kısık ateşte biraz kavuruyoruz. Ben çok az da domates sosu ekliyorum. Hem yumuşatıyor hem de lezzet katıyor. Son olarak da yoğurdumuzu hazırlayalım. Kaseye yoğurdu aktarıyoruz. Susuz yerlerinden olsun, diğer türlü görseli pek güzel olmuyor. Bir kaşık da labne peyniri. İsteğe bağlı olarak sarımsak ve tuz. Pürüzsüz olana dek çırpıyoruz. Artık servise geçebiliriz. Hazırladığımız pideleri tabağın en altına seriyoruz. Üzerine yoğurt, en üstüne de kıymalı sos. Yemeğimiz hazır. Kızgın tereyağı ile servis edip maydanoz yaprakları ile süslüyoruz.
Bayat ekmekleri değerlendirmek için oldukça doyurucu ve pratik bir yemek. Lezzeti konusunda zaten söze gerek yok. Doğru parçalar bir araya geldiyse yemeğin kötü olma ihtimali yoktur. Az miktarda et ile oldukça besleyici ve lezzetli bir yemek olsun ama çok da uğraştırmasın diyorsanız bu tarif tam size göre. Tariflerimizin hiçbirini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri de açmalısınız. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.